İyi Gençlik İzmir olarak 3 ay boyunca 16 ilçede 5 büyük üniversite çevresinde yürüttüğümüz Genç Masa projemiz var. Aldığımız geri dönüşler doğrultusunda Genç Masa'yı YouTube üzerine taşıma kararı aldık. Çünkü Genç Masa evet güzel bir projeydi. İzmir odaklı yapılmış, gençlerin sesini çıkarmak için, gençlerin sesini duyurabilmek için yapılmış bir projeydi. Fakat hava koşullarından kaynaklı olarak kışın çok sürdürülebilir değildi. Biz de günümüz koşullarına bunu uyarlayarak YouTube üzerinden Genç Masa'yı yapmaya karar verdik. Peki Genç Masa programı neyi amaçlayacak? Hem teşkilatımız hem de partimiz dışındaki gençlerin Türkiye'nin birinci yüzyılındaki sorunlarını ve bu sorunlara karşı oluşturulabilecek çözüm önerilerini tartışacak. Bununla birlikte tekrardan gençlerin sesi sosyal medya üzerinden de duyurulmuş olacak aslında. Yani siyaset üstü bir tavırla herhangi bir gencin hangi görüşten olursa olsun burada ona söz verilerek onun sorunlarının dinlenmesi sağlanacak. Biz zaten normal şartlarda sahada yaptığımız Genç Masa projemizde de üyelik odaklı değil, genç sorunları odaklı bir yol yürüdük. Yani genci üye yapalım gayesinden ziyade gencin sorununu dinleyelim. Buna ne çözüm önerisi bulabiliriz ya da gencin sorununu nasıl öne çıkarabilirizdi bizim amacımız. Aynı şekilde Genç Masa'nın YouTube'unda da projenin odağı bu olacak. Yani gençlerin sorununu dinlemek, İYİ Parti'nin İzmir'de veya genelde gençlerin sorununu nasıl çözebileceğini anlatabilmek olacak. Çünkü biz projelerimizde üreten bir gençlik oluşturuyoruz ve üreten bir gençlik oluşturmamıza da çok az kaldı. Çünkü biz geliyoruz.